Şimdi bir tek başıma oynamayacağım tabii ki. Bana iki kişi lazım. Bunlardan birisi kardeşim Burak. Diğeri de kayınçom Ahmet. Eşimin abisi. Bakalım. Güzel.
Ben vallahi bir buçuk haftadır oynuyorum.
Hemen
Ben kendime güveniyorum Hacı abi.
Keri gibi bir şey alacağım böyle arkadan kötü ihtimallere karşılık bir tarama hasar kaynağımız olsun. Burak direkt Akai'ye kitlemiş zaten. Ahmet de tecrübesine dayanarak Jawhead oynayacağını söylüyor.
Ahmet beni yollasana üstlerine gel.
Hayırlısı. Oğlum onlar da onlar da kendi adamlarını benim üstüme yollayacak. Nasıl yapacağız? Dur bakalım.
Gel lan gel. Heh. Hu.
Gel gel gel.
Adamsın. Çok iyi aldım bu arada. Harika aldık. Harika ya.
Kaç saniyesi var?
Var biraz. Gel al bunu, Carmilla'yı alırsan zaten.
Allah.
Oğlum.
Oğlum ne oluyor?
Oğlum öyle.
Yuh. Gökkıran bana ne vurdu öyle? altmış. Süper Gökkıran almış o. Bana
Aga yardım yok mu aga? Ben hepsini tek mi keseceğim aga? He?
Ben onu dışarı atacağım. Alan daralsın. Ahmet hatta öyle yapalım.
Tamam hiç, hiç aynen bulaşmayın ona, en son dışarı atarsınız zaten.
Tamam tamam ben.
Atın onu abi. <laughs> At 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 at. Lan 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 at. <laughs> Ya abi kolay ya.
Bu kadar ya.
Böyle de olmaz.